Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde aslında çok önemli ama biraz ihmal edilen bir konuyu ele alacağız. Kanser ve psikoloji. Acaba kanser hastalığı kişilerin psikolojisini nasıl etkiliyor? Ya da zaman zaman stres, üzüntü gibi ruhsal durumlar, endişe, korku, terk edilmek kansere zemin hazırlayıcı bir faktör olabiliyor mu? İşte bu ikilemi konuşacağız. Bugün stüdyomuzda uzman bir isim var şu an. İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi Konsültasyon Liyezon Psikiyatrisi Bilim Dalı Başkanı, aynı zamanda Onkoloji Enstitüsü Psikososyal Onkoloji Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sedat Özkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İhmal edilen bir konu dedim. Önemine sonra geleceğim. Gerçekten çoğu kanserli hasta ya da kanserli hastaların yakınları kanserin tedavisine odaklanırken kanserin ruhsal olarak yarattığı bir takım sorunları acaba ihmal mi ediyorlar Türkiye geneline baktığımızda?
Gittikçe daha az ihmal edildiği kanaatindeyim bunun. Tabii işte üniversitemizde 20 yıldır bu işlerle uğraşan bilim dalı var. Hekimlerimizin tıbbın psikolojik boyutları, hastalıkların psikiyatrik yansımaları, hasta psikolojisi gibi konularda daha çok eğitim almalarıyla birlikte hastalarımızın da, ailelerin de, toplumun da, yabancı filmlerin de etkisi var tabii, hepsi bir bütün olarak. Sonuçta kanser hastasına yaklaşırken bir bütüncül yaklaşma eğiliminin arttığı kanaatindeyim. Buradaki temel felsefemiz nedir? Aslında insan varlığı bir bütündür. Hasta olmazdan önce de sonrasında da. Bu bütünlüğümüz içerisinde bedensel varlığımız var, fiziksel anlamıyla. Beynimiz var, ruhumuz var. Bir de dış dünyayla olan ilişki tarzımız var. Hep klasik bir deyimdir. Sağlık, bedensel, ruhsal, sosyal bir kavramdır, uygulamadır anlamında. İşte buradaki temel yaklaşımımız ne olmalıdır? Kanseri tedavi ederken diyoruz kemoterapi, radyoterapi, cerrahi girişimle kanserin yarattığı veya hayat ilişkilerini yaratmış olabileceği psikolojik reaksiyonları, psikiyatrik komplikasyonları da ele alalım. Örneğin kanseri tedavi ediyorsunuz ama hastada çıkabilecek olan, ki sıklıkla çıkar, ruhsal çökküntüyü tedavi etmezseniz hastanın yaşam kalitesi bozulur, tedaviye katılımı bozulur ama ondan da öte şunun altını çizmemiz gerekiyor. Hastalığın seyri, tedaviye cevabı, yaşam süresi bozulur. Bu önemli.
Çok önemli bir nokta aslında bu söylediğiniz.
Tabii.
Evet.
Kesinlikle onun altı, onun için bir bütündür. Kanseri tedavi ederken kanserli hastanın psikolojisinin ele alınması genel tedavinin ayrılmaz bir parçasıdır. Burada yıllar içerisindeki deneyim ve akademisyenlik sonucu şöyle bir kavram oluştu aslında benim beynimde. Kanserle mücadele Bir, bedenin ve beynin ortak mücadelesidir. İki, kanserle mücadele bir ekip işidir. Ekipte kim vardır? Hasta vardır. Birey olarak hasta vardır. Etiket olarak değil.
Hı hı.
Tedavi ekibi, aile vardır kuşkusuz. Tedavi ekibi vardır. Tedavi ekibinde kim vardır? Cerrah vardır, onkolog vardır, dahil uzmanı vardır, radyasyon onkolojisi vardır. Bu alanda uzmanlaşmış psikoonkoloji ekibi vardır, psikiyatri uzmanı ve psikologlarla birlikte. Ne kadar bu ekip ortak bir platformda buluşursa o kadar iyi sonuçlar alınır.
Peki şunu soracağım. Kanserle yaşamak, kanser tanısı almak ne tür ruhsal problemlere neden oluyor? Örneğin kanserli hastalarda depresyon ya da fobi gibi sorunlar daha mı çok görülüyor?
Şimdi kanser bedenin bir hastalığı ya, ama aynı zamanda sonuçta kişinin bedeni yanında beyin kimyasını, psikolojisini, egosunu, geleceğini, özgüvenini, yeterliliğini, bağımlılığını, bağımsızlığını, bir ruhunu, bir bütün, zihnini bir bütün olarak etkiler. Bu bir süreçtir aslında. Yani ilk birkaç hafta, kabaca 2 ay çok önemlidir. Şimdi hastalık nedir? Normal psikolojik reaksiyon nedir? Bunları da ortaya koymak lazım. Yani bir insanın üzülmesi, hüzünlenmesi, sıkılması hastalık değildir. Zaten depresyonla üzüntü farklıdır. Üzüntü bir yaşam durumuna üzülmektir. Doğal bir insani algıdır, duygudur. Depresyon ise çok farklı bir klinik psikiyatri durumudur. Depresif kişi kendisi için üzülür.
Hı hı.
Öbür türlü insan bir duruma üzülürdür. Ne oluyor bu insanlarda? Bunu izninizle daha genel platformda söyleyeceğim. Yani hastanın kim olduğu, hangi toplumda yaşadığından bağımsız olarak. Çünkü meslek yaşamında ben Japon hastada gördüm, Jamaika hastada gördüm. Ortak bir psikolojik problem yaşanıyor. Çünkü kanser bir şeyleri çağrıştırıyor.
Hı hı.
İnsanın beyninde, zihninde, bilinçaltında, kavramsal boyutta. Önce belki şunu da yapalım. Kanseri böyle bir eşittir ölüm gibi algılamak yanlıştır. Kanser bir kronik hastalıktır. Hastalarda, ailelerde, hekimlerde, toplumda onunla birlikte yaşamayı bir şekilde daha çok öğreneceklerdir. Şöyle bir süreç var. Bir ilk planda insanlar bir şok oluyorlar galiba. Yani bu çok yeni, beklenmedik bir darbe yaratıyor zihinlerine, beyinlerine, egolarına. Bu işte zor bir durumla yüzleşmek zorunda kalan insanın yaşayabileceği bir durum. Ondan sonraki süreçte bir muhasebe, neden ben başlıyor?
Hı hı.
Yani nereden çıktı bu anlamında. Ondan sonraki süreçte bir tür psikolojik pazarlık yapar insanlar. Beterin beteri var, metastaz var yok anlamında çok hızlı anlatıyorum. Sonra herkes böyle bir depresif Hüzün, çökkünlük, ondan sonra bir kabullenme. Bunlar normal. Normal olmayan veya tedavi gerektiren nedir? Onlar bir, az önce sorduğunuzda daha doğrudan bağlantılı, bu kanser hastalarında özellikle cerrahi girişim uygulanan kanser hastalarında en yüksek oranda depresif durum gözükür. Hem organ kaybıyla bağlantılı hem kanserin kendisiyle bağlantılı. İlk aşamada yaygınlaşmış anksiyete, kaygı bozukluğu, panik bozukluk, şok olma, inkar olma süreçleriyle bağlantılı. Süre ilerledikçe kayıp algısı ve çaresizlik algısı gelişirse eğer ruhsal çökküntü. En fazla bu insanlarda akut aşamada, ilk aşamada panik hali, panik bozukluk, daha sonraki süreçte depresif haller, çökkünlükler, bunlarla bağlantılı ağrı bozuklukları, psikosomatik bozukluklar, kişilik değişiklikleri, organik beyin bozuklukları, eğer kemoterapi alıyorlarsa, kemoterapinin beyne ve psikoloji etkisiyle bağlantılı depresyon ve daha ötesi geçici, bazen de hafif kalıcı etkiler bırakabilen çok değişik ruhsal reaksiyonlar ortaya çıkar. Ama şunu vurgulamak istiyorum. Bunların çoğu aslında erken doğru tespit edilirse ve bir tedavi programı uygulanırsa inanın çoğu çok iyi baş edilir ve düzelir.
Peki, şimdi hep hastaları konuşuyoruz. Hastaların yanı sıra acaba hasta yakınlarının da psikolojik destek alması zaman zaman gerekebilir mi? Çünkü eğer depresyonda olan bir hasta yakını vardır. Hasta yakınının da kanseri algılayışı hastasına verdiği mesaj değişebilir.
Kesinlikle. Burada bir tabii önemli bir konu süreç olduğu kanaatindeyim. Hasta yakınında toplumun da hekimin de bazı tutumları geliştirmesi gerektiği kanaatindeyim. Sıklıkla insanlar bir taraftan hasta yakınlar için kastediyorum, bir taraftan kendi ızdıraplarını, üzüntüsünü, belirsizliği, kaygı, stres yaşarken bir taraftan da nasıl yardımcı olabilecekleri konusunda net değillerdir. Böyle bir sessiz tutum vardır. Bunun kırılması gerektiği kanaatindeyim. Yani bir ortak mücadele platformu geliştirilebilirse hasta, aile, hekim en iyi sonuçlar alınacağı kanaatindeyim. Bunun biraz eğitim, biraz psikolojik yönlendirme gerektiği ile mümkün olduğu kanaatindeyim. Hekimlerimize ve ruh sağlığı uzmanlarımıza burada önemli görevler düşünüyor. Hasta eğitimi, hasta ailesinin eğitimi bir bütün oluşturmaktadır. Burada toplumumuza ve hastalarımıza ve ailelerimize açık iletişim öneririm.
Hı hı.
Paylaşım öneririm. Sessizliği kırmalarını, duyguları, düşünceleri, sıkıntıları, beklentileri, umutları hepsini bir bütün olarak paylaşmalarını öneriyorum. Biraz toplumumuz bu konuda böyle halen kısmi oranda da olsa polyanacılık, sessizlik, konuşmama,
Hı hı.
Bunlar da yanlış diyorsunuz. Yok saymak değil mi hastalığı?
Bunlar yanlış. Kesinlikle ortak bir yok saymak da yanlış, felaketleştirmek de yanlış. Yani her sorun tıbbi sorunda, toplumsal sorunda aslında yüzleşerek, bilimsel ve akılcı analiz yaparak, tıp ve teknolojiden yararlanarak çözülür. Yani İstanbul'un trafik sorunu da yok sayarak çözemezsiniz. Ama bunu felaketleştirerek de çözemezsiniz. Gayet sakin, akılcı, sistematik, kimseyi suçlamadan, yargılamadan, bilimsel bir şekilde masaya yatıracağız. Alt basamaklara indireceğiz sorunu, her şeyde olduğu gibi aslında ve birlikte çözeceğiz.
Biraz önce önemli bir noktaya değindiniz. Aslında hastanın iyileşmesine, tedaviye de katkısı oluyor iyi bir ruh halinin. Biraz bu konuyu açabilir misiniz?
Kesinlikle.
Yani bir iyileşme enerjisi, insanın bir umut dolu olması ya da umutsuz olması, kansere yaşadığı kanser tedavi sürecine olumsuz bakması tedaviyi ne yönde etkiler?
Kesinlikle.
Diğer tarafta tedavinin başarısı nasıl olur?
Elbette. Şimdi önce şunu açıklık getiren bir, bazı psikolojik durumlar organizmadanın kanser olmasını kolaylaştırır. İki, kanser olduktan sonraki hastanın psikolojisi kanserin seyrini doğrudan doğruya etkiler. Şimdi bu bağlamda nedir şifremiz diye baktığımızda aslında kanser hastası için iyi hissetmek. Aslında galiba hepimizin görevi bu. Önce hastanın görevi bu. İyi olmaya çalışmak değil. Bu insanların birçoğu öyledir aslında. Ömür boyu böyle işte iyi olma mücadelesi vermişlerdir. Hastalarıma ben bu açıdan hastalarımıza iyi hissetmek için ne yapmak, ne yapmamak gerekiyorsa onu yapsınlar veya yapmasınlar diyorum. Yani koruyucu ruh sağlığı açısından da en iyi o kişinin kendisi. O zamana kadar hiç düşünmemiştir akan zaman içerisinde. Onun için kendi varoluşunu mutlu kılmak ve iyi hissetmek için gibi bir felsefelerini olması gerektiğini kanaatindeyim. Bir diğer noktada belki yine kültürümüz için biraz daha fazla özellik arz ettiği için söylemek istiyorum. Duygu bastırımını sevmeyiz biz. Yani
Biz deyince siz psikiyatristler sevmezsiniz. Evet.
evet doğru. Yani insanlar öfkelerini, beklentilerini, kaygılarını, hayallerini, hayal kırıklıklarını uygun bir iletişimle ifade etmeliler. Duygu bastırımı ve özellikle öfke bastırımı ve özellikle sevilen kişiye öfke bastırımı depresyon gelişiminde önemli bir risk faktörüdür. O açıdan mücadeleci ruhu benimseyecekler, inkar etmeyecekler, abartmayacaklar, felaketleştirmeyecekler. Hem gerçekçi hem umutlu olacaklar. Hastalığın tedavisiyle hayatın akışı birlikte gidecek. Kendilerini de ihmal etmeyecekler, tedaviyi de ihmal etmeyecekler, sevdiklerini de hayatı da ihmal etmeyecekler. Bir anlamda aslında hayatı doğal sürdürecekler. Beyinsel olarak ve psikolojik olarak ve zihinsel olarak da siyah beyaz gibi bakmayacaklar hayata da hastalığa da, gerçekçi ve umutlu derken, ve hayata katılımlarını sürdürecekler. Hastanede kemoterapi görürken de, ameliyattan belirli bir süre geçtikten sonra da hayatlarını mümkün olduğunca işlerini, güçlerini, ilgilerini daha sakin, daha dingin, huzurlu, iyi hissederek ama katılarak sürdürecekler. Kendilerini böyle bir çökkünlüğe, tecride götürmeyecekler.
Şimdi artık programın da sonuna doğru geliyoruz.
Hı hı.
Sizinle de ilgili bölümün. Son olarak şunu ekran başında bizi izleyen kanserli hastalar ya da onların yakınları vardır mutlaka. Çok çok geçmiş olsun diyoruz da tüm kanserli hastalara ve yakınlarına. Şu ana kadar hiçbir psikolojik, bir psikiyatrik destek almadılarsa, ne tür bir belirtiler varsa bir ruhsal destek için uzmana başvurmalılar.
Onlar aslında kendilerini en iyi hissederler kanaatindeyim. Yani kendilerini iyi hissetmiyorsa, tanımlayamadıkları sebep ve süreçlerini ayıklayamadıkları bir sıkıntı varsa, hastalığı kabul etme güçlüğü çekiyorsa veya hasta olduktan sonra tamamen hayata küsmüşlerse, uykuları bozulmuşsa, iştahları bozulmuşsa, kendilerini halsiz, çökkün, ilgisiz, künt hissediyorsa, öfkeleri artmışsa, iç dünyaları karmaşıksa, sevdikleriyle ilgili duyguları, düşünceleri alt üst olmuşsa, hayata bakış açıları değişmişse, ilgileri, duyguları karmaşık hale gelmişse veya bazı grupta var tedavi reddediyorsa, çünkü onun arkasında depresyon vardır. Veya bazen tam tersine riskli davranışları sürdürüyorlarsa, yani tedaviye uyum sağlayamıyor veya tedavisini sabote ediyor ya da doktorun öngördüğü uygulamaları yapmıyorsa, bunun arkasında bir psikolojik karmaşa olabilir. Hekimlik mesleğinin bana öğrettiği çok temel unsurlardan bir tanesi aslında yargılama, dışlama, anla.
Davranışı anla. Davranış değişikliğini anla. Uyumu anla, uyumsuzluğu anla. Hiç kimseyi yargılama, hiçbir duygu ve davranışta yargılama. Anla, sebep, köken ve süreçlerini o kişiyle birlikte tedavinin öngördüğü ve hayatın öngördüğü doğrultuda değiştir. Onun için paylaş, yargılama, dışlama, anla, onu da kat sisteme ve onun için en optimum sonucu elde et.
En son bir şey soracağım. Birkaç cümleyle rica edeyim. Konuştuk özellikle kanserli hastalardaki ruhsal durumun, depresyon gibi, anksiyete gibi durumların tedavinin başarısını da olumsuz etkilediğini vurguladınız.
En fazla, evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Peki bu soruna daha çok kadın kanserli hastalarda mı rastlanıyor, erkek kanserli hastalarda mı, yoksa bir cinsiyet farkı gözetmiyor mu bu sorun?
Genelde kanserden bağımsız düşündüğümüz zaman toplumda kadınlarda depresyon daha sıktır. Anlamlı ölçüde daha sıktır. Ama kanser hastalığı bağlamında düşündüğümüz zaman aslında bu anlamda bir ayrım yoktur.
Hı hı. Ben çok teşekkür ediyorum Sayın Özkan.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Medikale katıldınız. Gerçekten de çok önemli bir konuyu konuştuk. Sadece kanserin tedavisi değil, kanserin tedavisi sürerken iyi bir ruh hali içinde olmak çok önemli.
Kesinlikle iyisi.
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, bir Medikal'in daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün diliyoruz hem size hem de sevdiklerinize.